Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Google hilelerini deneyeceğiz. İşe yarayacak mı bilmiyorum. Hadi deneyelim.
Deyip geçmeyin. Artık istediğiniz herhangi bir filmi hem reklamsız hem de ücretsiz olarak izleyebileceksiniz. Yazılar yavaş yavaş yok oluyor. Bir site var ve sizi hipnoz ettiği söyleniyor. Ve içinde bir sürü subliminal mesaj olduğu söyleniyor bunun. Oo, hoş geldiniz. Bugün konumuz Google hileleri. TikTok'ta Google hileleri diye bir seri yaptım. 5 videoluk ve toplamda 20 milyon kişi izledi. Ve dedim ki neden daha kapsamlısını YouTube'a yapmayayım? İstediğiniz herhangi bir filmi hem bedava hem de reklamsız nasıl izlersiniz? Bilgisayarınızı nasıl bir hacker paneline dönüştürürsünüz? Dünyanın en zengin adamı Bill Gates'in parasını kullanarak nasıl alışveriş yaparsınız gibi bir sürü çılgın taktik göstereceğim. Bugün çıtayı arşa çıkartıyoruz. Fazla heyecanlandım. O halde hadi başlayalım. Diyelim ki bir film izlemek istiyorsunuz ama para vermek istemiyorsunuz. Ve reklam da izlemek istemiyorsunuz. Böyle bir site bulmak tabii ki büyük bir işkenceye dönüşebiliyor. Ama artık bu derdinize son veriyoruz. Google'a izlemek istediğiniz herhangi bir filmin ismini yazıyorsunuz. Boşluk bırakıp Google Drive yazıyorsunuz
Çıkıp hemen deneyelim. İnternetimizden Google yazıyoruz. Hemen buraya girip Avengers Google Drive yazıyoruz. Bunu ve işe yaradı. Google.
ve aratıyorsunuz. Çıkan ilk sonuca tıklıyoruz. Ve boom! Artık istediğiniz herhangi bir filmi hem reklamsız hem de ücretsiz olarak izleyebileceksiniz.
İşe yarıyor, onaylandı.
Şimdi bilgisayarınızın ekranını hackerların ve ajanların kullandığı bir panele nasıl dönüştüreceğiz? İzleyin. FBI, open up! Google'a Hacker Prank Simulator yazıyoruz. Aratıyoruz.
Hacker Prank Simulator.
Tank Simulator. Tank Leon. Simulator. Bu hayat hilesi de işe yarıyor. Artık siz bir hacker. Diyor. Acaba işe yarıyor.
Ve çıkan ilk sonuca tıklıyoruz. Ve siz artık bir hackersınız. Boom. Google'a
Hile onaylandı. İşe yarıyor.
hayvan isimleri yazdığınızda bulunduğunuz yere 3 boyutlu olarak onları getiriyor. Yılan diyorsun, yılan geliyor. Köpek balığı diyorsun, köpek balığı geliyor. Yani şu an kulağa biraz garip geldiğini farkındayım. Ama şok olacaksınız, garanti ediyorum. Mesela köpek yazıp aratıyorum ve şurada gerçeğe uygun boyutuyla yakından bir köpek görün diyor. Tamam, göster diyoruz. Karşımıza şöyle bir köpiş çıkıyor. Mesela yılan yazdık. 3 boyutlu olarak göster diyoruz. Ve evet.
Şimdi deneyelim. Yılan. 3D diyorsun. Hayat hilesi onaylanmadı. İşe yaramıyor.
<laughs> Çok da yaklaşılmaması gerekiyor tabii. 3 boyutlu deyip geçmeyin. Bunun korkutucu yanı da şu. Telefonu indirdiğinizde evet hiçbir şey yok ama. Bak. Bu ne? Bununla çok çılgın şakalar yapabilirsiniz. Annenize, kardeşinize, eşinize, dostunuza. Bayağı gerçeğe yakın 3 boyutlu hayvan çıkabiliyor telefonunuzdan. Google bazı film ve oyun karakterlerine özel özellikler yapmış. Gelin bir onlara tıklayınca ne oluyor görelim. Mesela Avengers'tan Thanos. Aratıyoruz.
Hemen deneyelim. Tamam.
Tamam. Tamam. Evet, şu tıklıyoruz. Evet, Thanos yazsınlar.
Burada Thanos'un eli çıkıyor. Tıklıyoruz bir defa ve
Çık, çık abi. Tamam. Hayat hilesi onaylanmadı. İşe yaramıyor. Google hilesi demek.
yazılar yavaş yavaş yok oluyor. Wow. Bakın, sonuçlar da yavaş yavaş siliniyor. Wizard of Oz yazıp arattığımızda burada
Bir de onu deneyelim abi. Tamam. Oldu. Evet şu. Evet abi oldu. Allah. Geri dönmek için kaseti tıklıyoruz. İşe yaradı. Bazıları işe yarayabiliyor.
iki tane ayakkabı çıkıyor. Gelin tıklayalım. Uh-oh. <gasps> Geri eski haline geri dönüyor. Joey Tribbiani yazdığımızda da burada bir tane pizza çıkıyor. Friends izleyenler bunu mutlaka. Mesela Super Mario Bros yazdım. Arattım ve burada Mario'nun o meşhur kutucukları çıktı.
Örnek görebiliyoruz.
Google göstereceğim. Arama motoruna girince neler oluyor izleyin. Mesela Google'a diyoruz ki do a barrel roll. Aratıyoruz ve ekran 360 derece dönüyor. Sonra ask you yazıyoruz. Aratıyoruz ve şöyle sayfa sağ eğimli duruyor. Özellikle simetri takıntısı olan arkadaşlarınız varsa onları şu şekilde çıldırtabilirsiniz. Blink HTML yazıp arattığınızda da size burada bazı yazılar göz kırpıyor. Bakın mesela. Hop. Hop.
Garip.
Bunlardan bir sürü var. Ben size birkaç tanesini göstermiş olayım. Google, şu kadar param olsa ne yapardım? Ya bu kadar param olsa acaba nasıl harcardım diye. Birazdan dünyanın en zengin adamı Bill Gates'in parasını çatır çutur yiyeceğiz. Evet, Google'a spend Bill Gates money yazıp aratıyoruz. En üstte çıkan sonuca tıklıyoruz. Gördüğünüz
Deneyelim. Spend Bill Gates money. Bill Gates yazınca arama. Şuna tıklıyorum ve olmuyor. Hemen başka bir
üzere burada Bill Gates'in şu anlık serveti var. 90 milyon dolar. Peki bunu nasıl harcayacağız? Burada bir sürü şey var. İstediğinizden yüzlerce hatta binlerce alabiliyorsunuz burada. Gelin bir tane stat alalım. 10 tane özel yat alalım. 15 tane F-16 alalım. 5 tane Rolex saat. 20 tane jet ski. 3 tane 4K televizyon. 30 tane Tesla. 3 tane Ferrari. 2 tane Lamborghini. 10 tane roket. Mona Lisa'nın tablosunu tabii ki alalım. Ve bütün NBA takımlarını alalım. Gördüğünüz gibi burada bütün fatura Bill Gates'e kesiliyor. Her şeyi aldım, dünyaları aldım ama hala para bitmiyor. Anca yarısına, yarısına bile inmedi gerçi. Siz düşünün gerisini. Bir site var ve sizi hipnoz ettiği söyleniyor. Görüntü sonsuza kadar akıyor. Bir tık korkutucu ama gelin göz atalım. İçinde subliminal mesajlar olduğu söyleniyor çünkü. Hop geldik. Google'a Zoom Quilt yazdık, arattık ve ilk çıkan sonuca tıkladık. Ve başladı. Sonsuza kadar böyle devam ediyor.
Hemen deneyelim. Çık. Son Q Son yazıyoruz. X. Sonra tıklayacağız. Evet, bak böyle bir şey. Herhalde oldu. Bu dolunca oldu demektir. YouTube'a gir.
İçeri daldıkça bir de yeni yeni resimler çıkıyor ortaya. Dikkatinizi çekerim. Ve içinde bir sürü subliminal mesaj olduğu söyleniyor bunun. Bak mesela. Bak mesela göz. Bayağı kafa açan bir şey bu. Bir sürü anlamlar çıkarabilirsiniz aslında bunu izleyip. Ama bir tık tabii korkutucu. Ve birkaç forumda okudum, bunu uzun süre izlemek sakıncalıymış. Bağımlılık yaptığı söyleniyor.
Hemen geç abi.
Acaba Google nasıl olur? Adam diyecek işimiz gücümüz yok, bunu mu merak ediyor? <laughs> Biliyorum hiç merak etmediniz ama <laughs> gelin göstereyim.
Abone oldun.
Google Gravity yazıyoruz ve kendimi şanslı hissediyorum'a tıklıyoruz.
Abone.
Hop. Evet, şu an hiçbir şey olmadı zannediyor olabilirsiniz.
Ben bunu denemiştim ama sadece İngilizce çeviriyor.
Ama mouse'umu kıpırdattığımda yer çekimi yok olacak. Hop.
O olmuyor.
Bom. Bu aşırı eğlenceli çünkü. Üstelik şuraya tıklayıp hala araştırmada yapabiliyorsunuz.
Olmuyor abi ama siz de deneyebilirsiniz.
Mesela Berk Coşkun yazıyorum. <laughs>
Arkadaşlar bugünlük birazını denedik. Bir de like atıp beğenin, kanala abone olun. İkinci bölüm mutlaka gelecek. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.